Ah, ah, yeah. Burası karanlık, adım attın her sokak tuzak. Her köşede bir hikaye, kimseye güvenme bak. Gölgeler takipte, kaçış yok, yolun dar. Burada her gün bir savaş, her an bir çığlık var. Sokak lambaları sönük, umutlar burada tutsak. Bir çıkış arar herkes ama bulamaz kimse yasak. Duvarlarda yazılar, sokaklar konuşur sessizce. Yalnızlık kaderin, dost dediğin vurur enseye. Arka sokaklar, burada hayat başka. Her köşe başında bir sır, her adımında pasta. Kendi yolunu bul ama dikkat et dostum, Bir an kaybolursan dönemezsin asla. Gece çöker, maskeler iner yüzlerden. Gözler hep uyanık, kimse anlamaz sözlerden. Burada hayatta kalmak için hep tetikte kal. Bir hamlede değişir dünya, denge kayar anında. Arka sokaklarda her şey sessiz derin. Bir adımda hata, düşersin en dibe derin. Zayıf olan barınamaz, burada güç geçerli. Ama kalbin varsa yine de çıkma bu dertli yoldan geri. Arka sokaklar, burada hayat başka. Her köşe başında bir sır, her adımında pasta. Kendi yolunu bul ama dikkat et dostum, Bir an kaybolursan dönemezsin asla. Sessiz çığlıklar yankılanır duvarlarda. Her duvarda bir iz, her yüzde bir maske var bak. Burada yaşamak hayatta kalmak demek, yine de savaşmaya değer, pes etmek yok asla. Arka sokaklar, burada hayat başka. Her köşe başında bir sır, her adımında pasta. Kendi yolunu bul ama dikkat et dostum, Bir an kaybolursan dönemezsin asla.
Strange Music.
Burası karanlık, adım attığın her sokak tuzak. Her köşede bir hikaye, kimse güvenme bak. Gölgeler takipte, kaçış yok, yolun dar. Burada her gün bir savaş, her an bir çığlık var. Sokak lambaları sönük, umutlar burada tutsak. Bir çıkış arar herkes ama bulamaz kimse yasak. Duvarlarda yazılar, sokaklar konuşur sessizce. Yalnızlık kaderin, dost dediğin vurur enseye. Arka sokaklar, burada hayat başka. Her köşe başında bir sır, her adımında pasta. Kendi yolunu bul ama dikkat et dostum, Bir an kaybolursan dönemezsin asla.